Arkadaşlar merhaba. Ben grupta takip ettiğim kadarıyla birçok arkadaşımızın bu sorunla karşılaştığını görüyorum. Sorun, Management Studio açıldığı zaman Server Name bölümünün boş olması, Connect'in pasif durumda kalması ve server'a bağlanamama sorunu. Öncelikli olarak boşlukların doldurulması konusunu anlatayım size. Biz sağdaki ikona basarsak, doğru düzgün bir kurulum yapmışsak zaten gördüğünüz gibi Database Engine'in altında makinamızın kurulu olduğu server'ı görüyoruz. SQL Server'ı. Buradan işaretleyerek Connect tuşuyla sisteme bağlanabiliriz. Şu an bu bağlanamayacak çünkü hatayı ben yarattım. Bunu görmenizi istiyorum. Arkadaşlar, eğer sistem her şeyiniz tam ise, yani makinenin adı, oturum açma sorunlarınız yoksa ve bağlanamıyorsa ilk önce yapmanız gereken SQL Configuration Manager'a girerek SQL Server'ın çalışıp çalışmadığına bakmak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın durmuş ve biz bunu Start'la başlatıyoruz. Şimdi diğer ekrana geçiyorum. Connect dediğim zaman gördüğünüz gibi bağlantıyı çok basit bir şekilde sağlamış oluyorum. Biz bu boşluk alanına arkadaşlar nokta koyabiliriz. IP'mizi yazabiliriz. IP numarasını yazabiliriz. Ya da biraz önce benim kullandığım gibi bilgisayardaki bilgisayarın özelliklerinde bulunan bilgisayar adını yazarak da erişebiliriz. Arkadaşlar, bunun yanında size Windows kimliğinin yanında SQL Server'ın kimliği ile de girmeyi göstereyim. SQL Server kurulma esnasında SA isimli bir kullanıcı oluşturulmuş ve biz ona bir şifre atamıştık. Bununla da çok basit bir şekilde girişi sağlayabilirsiniz.